Senin motorun da hep böyle kirliyse sakın videoyu kapatma. Bugün sekiz doksanı sizinle birlikte yıkıyoruz. Nelere dikkat ediyoruz? Uygulamalı olarak birlikte bakıyoruz. Ya ne yapıyorsun?
Ayarını tutturmaya çalışıyorum. Tamamen gölge bir ortam olması lazım. Foşur foşur. Evimizin bahçesindeyiz ve motorumuzda orta sehpa olmadığı için böyle bir kirko yardımıyla arka lastiği havaya kaldırıyoruz ki zincir temizliğini de yapabilelim. Kaba temizlik işleminden sonra ise motosiklet için özel üretilmiş kostiksiz güvenilir şampuanlar kullanmak gerekiyor.
Bunda bir de rengi de güzel. Ben terliklerimi yıkamak için geldim. Ben bu ürünlere o kadar alıştım ki herhalde beş yıldır aynı ürünlerle, aynı senaryoda, aynı sıralamayla bu motorlar hep yıkanıyor. Ve benim ilk günkü kadar üşenmem şaka mı acaba? Senin motor yıkamayı çok sevip benim nefret etmem.
Gölgede de olsanız hava sıcaksa kurumasına izin vermeden böyle süngerle silin ki iyice, tabii motor soğuk olacak yoksa iz kalır.
Bir de motor ne olsun? Soğuk olsun değil mi? <laughs> Sürekli scooter kullandığım için örümcek ağı toplamış motor. <laughs>
İki kişi olursanız faydalı olur. Bu egzozun da ucunu kapatırsanız sizin için iyi olur. Biz şu an yapmadık ama siz lütfen kapatın. En ince noktalara kadar elimiz nereye giriyorsa giriyoruz arkadaşlar. Kurularken de gerçek mikrofiber çizmeyen bir bezle kuruluyoruz. Yine gölgede kurulamaya devam ediyoruz. Cam bezi de var tabii ama ben şu an yıkayıp kuruladıktan sonra üzerinde bir koruma kalkanı oluşturmamız gerekiyor.
Evet.
Onu da plastik yüzeyler için silikon spreyle yapıyoruz. Mat yüzeyler için de mat wax'la yapıyoruz. Metal yüzeyler için de metal koruma spreyle yapıyoruz.
Hareketli parçalar için özel üretilmiş bir spreyle de bu parçaları şu şekilde yağlıyoruz.
Zincirimizi yağlamadan önce iyice kurumuş olduğundan emin olmamız gerekiyor. Bunu bez yardımıyla yaparsanız daha iyi olur. Şu an biz kağıt havlu kullanıyoruz. Zincirimiz kurumuş, yağlayabiliriz. Arkasına da böyle bir peçete kullanıyorum. Bunu kartonda yapabilirsiniz ki tekere sıçramasın.
İşte motorumun son hali tüm geleceğimden daha parlak olmuş olabilir. Emre motoru işte aynı böyle yıkıyor. Rutinimiz böyleydi. Peki ya sen nasıl yıkıyorsun motorunu ve on üzerinden kaç puan verirsin?